Merhaba sevgili çocuklar, ben sınıf öğretmeni Melek Akdeniz. Bugün sizlerle zaman ölçme konusunda soru ve problemler çözeceğiz. Aşağıdaki saatlerin kaç olduğunu altlarına yazı olarak yazalım diyor. Aşağıdaki saatimizin birincisi saat 6. İkinci saatimiz saat 1. Eğer öğleden sonra saat istiyorsa 13 diyebilirsiniz. Saat 1. Diğer saatimiz 8 ile 9 arasında ve yelkovan 6'nın üstünde olduğu için buçuklu bir saat. Saat 8.30. Diğer saatimiz yelkovan 3'ün üstünde olduğu için çeyrek geçiyor. Saat 5'i çeyrek geçiyor. Diğer saatimiz 10'un üstünde ve yelkovan 3'ün üstünde olduğu için 10'u çeyrek geçiyor. Diğer saatimiz yelkovanımız 6'nın üstünde. Şartımız neydi? Buçuk olabilmesi için 6. Hangi iki sayının arasındaysa küçük sayıyı söylüyorduk. 10 ile 11 arasında saatimiz. O yüzden küçük saati söyleyeceğiz. 10 buçuk. Diğer saatimiz yelkovan 3'ün üstünde. Yine çeyrek geçiyor. Diğeri de 8'in üstünde. 8'i çeyrek geçiyor. Diğer saatimiz aynı şekilde 10'un üstünde. 10'u çeyrek geçiyor. Aşağıdaki şıkta öğleden önce bir saat gösterilmiştir. A 7.30, B 23.15, C 21. Öğleden önce dediği için sabah saati soruyor çocuklar bize. Diğerleri değil. Aşağıdaki hangi şıkta öğleden sonraki bir saat gösterilmiştir? A 19.15, B 8, C 10.30. Öğleden sonraki bir saat dediği için B ve C sabah saatleri, diğeri öğleden sonraki 19.15 saati.
Yandaki saatin 1 saat sonrasında saat kaç olur? Önce yandaki saati bulalım. Burada saat 7. Ama öğleden sonra saatleri verdiği için öğleden sonra saatini bulmak için ne yapacağız? Yandaki saatin 1 saat sonrası. Şimdi öğleden sonra saati 7 ile bulursak burası 19. 1 saat sonrası dediği için saat 20. 14'te başlayan bir film 2 saat sonra bittiğinde saat kaçı gösterir diyor. Başlangıç saatimiz 14. 2 saatle toplayacağız. Saat kısmına yazdık. 4, 2 daha 6. Saat 16'da bitecek. 17 demiş değil, 12 değil, 16. Yiğit ile Rüzgar saat 15.30'da satranç oynamaya başladılar. Satranç 17.30'da bitti. Kaç saat satranç oynadılar? Satranç oynamaya 15.30'da başladılar. 17.30'da bitirdiler. Bitirdiği saat aralığından başladığı saat aralığını çıkarırsak ne kadar saat oynadıklarını buluruz. 17.30, 15.30. Çıkaralım. 2 saat oynamışlar. 2 saat. Şıklardan bakalım. A. Evet, 2 saat oynamışlar. Aşağıdaki saatleri, boşlukları dolduralım diyor. 1 saat 60 dakikadır. Yarım saat 30 dakikadır. Çeyrek saat 15 dakikadır. 60 dakika ise 1 saate eşittir. Sonbahar mevsiminin ayları, kış mevsiminin ayları, ilkbahar mevsiminin ayları, yaz mevsiminin ayları. Bizden her mevsimin aylarını yazmamızı istiyor. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak ve Şubat. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan ve Mayıs. Biz şu an ilkbahar mevsimindeyiz çocuklar. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos.
4 tane 30 dakika. Ya isterseniz 2 tane 30 dakika 1 saate eşitti çocuklar. 1 saat ediyordu. Yani 60 dakika. 2 30 dakika daha eklerseniz buna, 1 saat daha eklerseniz pek çok seçeneği var. 2 saat yapar. 4 tane 15 dakika, daha önce görmüştük bunu, saatimizde incelemiştik. 15'er 15'er gidiyor demiştik. 4 tane 15 dakikada 1 saattir. Şimdi aşağıdaki bilgileri eşleştirelim. Bir gün 24 saat. 1 saat kaç dakika? 1 saat 60 dakika. Bir hafta 7 gün. Bir yıl 4 mevsim 12 ay. Yarım saat 30 dakika, bir ay 4 hafta. Aynı zamanda bir ay 30 gündür. Yelkovan saat üzerindeki bir tam dönüşünü kaç dakikada yapar? Yelkovanımız saat üstünde 12'den başlıyordu. Bir tam dönüşünü 60 dakikada yapıyordu. <clears throat> Boşlukları tamamlayalım diyor. 2 hafta, bir hafta 7 gündü. 2 hafta 14 gün. Şimdi 5 haftayı bulmak için bir hafta 7 gün olduğu için 7 çarpı 5 hafta dediği için 35 gün. Bir hafta 7 gün olduğu için çarpıyoruz. 3 ay kaç gündür diyor. Bir ay kaç gündü çocuklar? 30 gündü. Ya 3 tane 30'u toplarsınız ya da bunun biz kısasını öğrendik. 30 çarpı, çarpmaydı toplamanın kısası. 90. 90 gündür. 2 gün kaç saattir? Bir gün 24 saatti. 2 gün olduğunu bulmak için 2 ile çarparsak 2 çarpı 4 8, 2 çarpı 2 4, 48 saat. Bir yıl 4 mevsimdir. Onlar da ilkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Hangisi kış mevsiminin ayıdır? Ocak kış mevsiminin ayı değildir diyor. Hangisi kış mevsiminin ayı değildir? Ocak, Aralık, Nisan. Nisan ilkbahar ayının mevsiminin olduğu için Nisan. Aşağıdakilerden hangisi yaz mevsiminin ayıdır? Yaz mevsimini sorduğu için Mart ve Nisan ilkbaharın, yaz mevsiminin ayı Temmuz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yan kısmına işaretleyerek gidelim çocuklar. Bir ayda 4 hafta vardır. Doğru. Ben yanlışı bulacağım. Bir yılda 11 ay vardır. Yanlış ama C şıkkında okuyalım. Bir yılda 365 gün vardır. Doğru. O zaman B. Melek yılın 7. ayında doğmuştur. Gül ise yılın 12. ayında doğmuştur. Melek daha önce doğmuş. Melek Gül'den kaç ay büyüktür diyor. Melek 7. ayda doğup Gül 12. ayda doğduğu için çıkarırsak aradaki fark 5 aylık bir büyüklüğü vardır. Babam saat 8'de evden çıkıp öğleden sonra 17'de eve dönüyor. Babam iş yerinde kaç saat kalıyor? Babanız saat 8'de çıkmış, öğleden sonra 17'de gelmiş. Geliş saatinden çıkış saatini çıkarırsak çocuklar farkı bulabilirsiniz. Ne yapıyorduk çıkarma işlemlerinde? Önce dakika kısmını, burası da saat kısmıydı. Buraya da 0 yazarsam tam olacak. Şimdi çıkardım. 17'den 8 çıkarırsanız 9. Yine aynı şekilde 0 yazarsak, araya da noktamızı koyarsak 9 saat babanız işte kalıyormuş. Bugün çarşamba ise 3 gün sonra hangi gün olur? Çarşambayı dahil etmeyeceğiz çocuklar. Çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi. Ece her gün 1 saat kitap okuyor. Bir haftada kaç saat kitap okur? Her gün 1 saat okuyormuş. Bir hafta kaç gün? 7 gün. 7 çarpı 1 eşittir 7 saat. B şıkkı 7 saat. Ekin haftada 2 gün resim kursuna gidiyor. Bir ayda kaç gün kursa gitmiş olur diyor. Şimdi her hafta 2 gün gidiyormuş. Bir ayda da 4 hafta olduğu için 4 hafta olduğu için 4 çarpı 2 8 gün kursa gitmiş oluyor.
Saat 20'de başlayan bir film 1,5 saat sonra bitiyor. Film bittiğinde saat kaçı gösterir diyor. Saat 20'de başladığı için 1,5 saat sürdüğüne göre 1 saat 30 dakika demek o da. Her iki saati toplarsak saatimiz 21.30'da bitecek. Ege akşam saat 21'de yatıp saat 8'de de uyanıyor. Ege kaç saat uyumuş olur? Bunu şöyle gösterelim. Ege akşam saat 21 diyor. Yani saat 9'da uyumuş. Saat 9'a uyuyana kadar 10'a gelmiş. Tekrar 11'e gelmiş ve 12'ye gelmiş. Toplamda 1, 2, 3. 3 saat buradan uyumuş. 8 saatte buradan uyuduğu için 8 artı 3 eşittir 11 saat uyumuş. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı hangi mevsimde kutlanır? Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı biz 23 Nisan'da kutluyoruz. 23 Nisan hangi mevsime gelir çocuklar? İlkbahar. Yelkovan 12'den 6'ya geldiğinde kaç dakikalık süre geçmiş olur? Bunu derslerimizde görmüştük. 12 ve 6. Şu geldiği aralık yarım saat, yani 30 dakikaydı. 30 dakikada bir diğer deyişle yarım saat. Bir günün çeyreğini okulda geçiren Ayşe Su kaç saatini okulda geçirmiştir diyor. Şimdi bir günümüz kaç saat çocuklar? Bir gün 24 saat. Çeyreği dediği için bir bütünü 4 parçaya bölüyorduk çeyrek için. 24'ü 4'e böleceğiz. 24'ü 4'e bölersek, 4'er 4'er sayarsanız 6 saatini okulda geçirmiş. Ozan 16.30'dan 19.30'a kadar sinemada kalmıştır. Ozan'ın izlediği film kaç saat sürmüştür diyor. Şimdi 19.30'da bitmiş filmi. Başlangıç saati de 16.30. İkisini çıkarırsak filmin kaç saat olduğunu buluruz. Yine dakika bölümlerine dikkat ettim. Saat bölümlerini de dikkatli bir şekilde yazdım. Önce dakika bölümünü çıkaralım.
0'dan 0 çıktı, 3'ten 3 çıktı, 0. Dakikada bir şey kalmadı. 9'dan 6 çıkarsa 3, 1'den 1 çıkarsa 0. 3 saat sürmüş. Filmi 3 saat sürmüş. Ağustos ayından 8 ay sonra hangi ayda oluruz? Burada ayları tekrar etmeniz için hazırlanmış bir soru. Ağustos dahil değil diyor. Ağustos'tan itibaren 8 ay sayacaksınız çocuklar. Bu aralıkta tekrardan sayarken yanlış saymamanız için ayları tek tek üstte rakam olarak yazarsanız, Ağustos'u da dahil etmezsek Ağustos saymadan hangi ayımız geliyordu? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat. Şu aralığı biraz daha açalım. Mart ve de Nisan. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Hangi ayımıza geldi? Nisan ayımıza denk geldi. Evet sevgili çocuklar, bugün zaman ölçüleriyle sorular çözdük. Sizler ne kadar çok soru çözerseniz zaman ölçüleri de o kadar sizin için daha verimli, ders konularınızda daha iyi anlarsınız. Hepinize sevgiler.